Tamam anneciğim bir daha ebesin. Hadi geç bir daha say bakalım.
Ayşe teyze bu sefer yavaş davranalım.
Bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on dört.
Meroş hızlı saydın ama.
Sen bu.
Meroş sobelemeyi unuttu.
Ayşe teyze hile yaptı değil mi?
Sen tamam demedin hile yaptı.
Bir daha sayıyorsun. Koş bakalım. Siz de çabuk saklanın. Meroş sadece ona kadar sayabiliyor.
Bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on dört.
Allah buldu beni. Gel buraya. Meroş sobele. Meroş sobele. Ayşe teyze umurumda. Sobe Meroş sobe. Bakayım bakayım. Meroş koş.
Dokunmasın.
Efe. Şimdi sıra.
Tamam.
Ayşe teyze Meroş dokunmayı bilmiyor.
Şöyle yapalım. Gönüllü olarak ebe olmak isteyen var mı?
Ben.
Ben.
Hayır anneciğim sen bulduktan sonra sobeleyemiyorsun. Emir olsun bu kez. Sen mi öğreneceksin anneciğim Emir'den.
Hayır ben.
Meroş daha bilmiyorsun sen.
Hadi başla.
Ben.
Anneciğim koş sen de saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19. Meroş iyi misin?
Ayşe teyze tamam mı?
Değil.
Meroş hadi gel abicim gel.
Ne oldu?
Meroş. Düştü.
Tamam bir daha bir daha sayıyorsun sen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Tamam teyzem.
Hmm. Evet. Oha. Şuraya saklan.
Şuraya nerede ya?
Evi sen arayacağım. Gördüm. Ayakları gördüm. Ama Ayşe teyze hile yapıyor. Evet. Ayaklarını yatarak değil saklanacak. Nereye varsa oraya bakacak.
Tamam baksın bulsun bakalım.
Emir bulursun sayılmıyor. Şuraya.